Çok heyecanlı anlar. İnanılmaz heyecanlı anlar yaşanıyor. Şu anda yaşanan heyecanlı anların gerçekten yani bilmiyorum yani. Lan oğlum ne oldu yine ya? Yayın gitti yine. Niye gitti ya? Ben bununla mı uğraşacağım? Niye şimdi gitti ya ya? Ananı avradını. Heh, geldi. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, çok heyecanlı anlar. Yarışımıza başlıyoruz. Evet, gerçekten çok inanılmaz anlar. İnanılmaz dehşet ötesi anlar şu anda. Gerçekten sanat açısından çok seksi anlar. Yani inanılmaz anlar yani. Hakikaten. Heh, başlıyoruz yine, evet. Bu kadar reis. Oyunları seviyoruz netten üye kardeşlerimizle birlikte yarışımıza başlamış bulunuyoruz. Her zaman olduğu gibi birinci vitese ilk ben takıyorum, evet. Lanet olsun. Hala birinci vitese nasıl takılır bilmiyorsunuz. Freni çakacaksın. Heh, götünden vuracak. Heh, çok güzel. Aha. Heh, heh. Heh, çok güzel. Heh, götümden döndü. Heh. Harika, evet. Ondan sonra diyor ki efendim bu bilmem nesi niye böyle oldu? Yok, heh, gelecek vuracak. Heh, Ertus yine, yine Ertus. Heh, yok bunlar da git git dön gitmeyecek hala. Heh, gitmeyecek hala. Evet, çok güzel. Hı hı. Deli ediyorsunuz. İnsanı çıldırtıyorsunuz. Memelerim sizin yüzünüzden bak üç kat büyüdü bak. Bak burada takla atacağım bak. Bak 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 hep benim taktikler bak bak aradan girmeler falan bak bak. Hep benim taktikler bak benim videolarım izlenmiş bak bak. Bak benim videolarım izlenmiş hep bak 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 bak. Neyse hadi bakalım. Şimdi bak gidecek bak kıçımdan vuracak benim bak. Bak ben kıçımdan vurmasın diye. Şöyle ani bir fren. Şurada aradan alıyorum. Hı, bak hep hep hep. Hep benim taktikleri uygulanmış. Benim taktikler. Benim. Benim benim. Evet. Hadi bakalım. Adamı adamın memelerini yani sütyen giymeye başladım sizin yüzünüzden bak söyledim. Söyledim. Sizin yüzünüzden sütyen takmaya başladım bak. Şu anda double D takıyorum pampa. Bak. elli beş double D. Bak çok tehlikeli bir risk aldım şu anda. Sonuna kadar fren yapıyorum. Götümden çok güzel. O yüzden sonuna kadar freni işte tam orada yapmanız gerekiyor ki yoksa vurup kıçınızı arkanızdan çarptığı zaman sağa doğru araba kırılınca arabanın arka tarafı sola doğru atarken oradaki kırmızı bara çarpıp sizi daha da çevirip o sırada o da gazı ikiye takıp üçüncü vitesle önünüze geçip yarışı kazanmasın diye. Oh yeah.
Bu yayın kaça kadar? Ne bileyim kaça kadar oynayat işte la. Bizde plan yok. Ee, şimdi nerede yarışak lo? Şurada mı yarışak? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunları seviyoruz nokta net üyelerimizle birlikte yapmış olduğumuz siktir boktan yarışımıza hepiniz hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bu yarışta ben kazanacağım ama önceden tabii ki kazma kazma artist artist laflar ederek, hareketler yaparak, şekiller çizerek, onların sağlarından dikkatli bir şekilde freni basarak, ikinci viteste fırlayarak, götümüzde çevirmeyerek bastırıyorum. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi bir kere yukarıdan bakıyoruz durumumuza. Arkamızdaki grili götümüze girmek üzere dikkat ediyoruz. Hemen freni az basıyoruz ki şurada aradan girelim diye. Aradan giriyoruz, gazı kesiyoruz, gazı tekrar basıyoruz ve birinci oluyoruz. Arkaya bakıyoruz, çok güzel. Arkamızda şu kadar kişi var. Hemen bir kere saniye farkına bakıyoruz. Saniye farkına baktıktan sonra yolculuğumuza devam ediyoruz. Burada bir kere damper var, bir kere freni kesiyoruz. Ardından üç, iki, bir fren. El freni gaz yapıyoruz, basıyoruz. Yoksa yapmazsak onlar gibi uçuyoruz. Bak uçacaklar. Uçacaklar pampa, bak uçacaklar. Bak uçmayacaklar demeyin bana, bak uçacaklar. Ben biliyorum, bak bizdeki şekil bu. Buradan bir kere aradan giriyoruz. Aradan girdiğimiz için bak arkadan çok güzel takla atıyor. Buradan takla attıktan sonra yok efendim işte niye takla atıyor, yok bilmem ne diyor falan filan demeyin bana. E diyor kardeşim, ben biliyorum yani, ortam bizde bu. Bak şimdi içeriden alıyoruz, içeriden devam ediyoruz. Bak çok güzel, evet hep benim taktikler, evet. Evet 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 evet. Görmüş olduğunuz gibi mavileri iz alamadı, çok heyecanlı. Evet şimdi içeriden bastırıyoruz tekrardan. Tekrar yukarıdan bakıyoruz. Dikkatli oluyoruz. Arkamıza bakıyoruz. Saniye farkına bakıyoruz. Saniyemiz bir saniye diyor. Pop bir saniye. Aslında bir saniye değil on saniye. Za. Evet şimdi buradan tekrardan devam ediyoruz. İç kamerayı alıyoruz. İç kameraya gidiyoruz. Dikkat ediyoruz. Burada çünkü uçurum var. Uçurumdan sonra basıyoruz. üç, iki, bir el freni. iki. El freni bırakıyoruz. Gaz. Tekrar gaz. El freni. Fren gaz. Tekrar devam. Tekrar fren. Gaz. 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 E gaz. Tekrar dikkat. El freni bir kere langırt dönüyoruz. Solundan alıyoruz. Binaya çarparak tekrardan devam ediyoruz. Evet çok güzel. Burada dikkat bir kere el freni. Yavaş bir şekilde döndürüyoruz. Ön sağ lastikleri sola atıyoruz. Burada dikkat. Fren, tekrar gaz. El freni yaparak buradan yolculuğumuzu bitiriyoruz. Hadi eyvallah. P E S iki bin on beş oyunun adı.
This is by sponsor the best world porn site, oyunları seviyoruz dot com. Hello. Turkey's best porn site. Porn site. <laughs> Porn site nedir lan? Porn site. Turkey's best porn site. Oyunları seviyoruz nokta net. Ee, lan. Oğlum bunun şeyi niye böyle oldu la? Dur şimdi uzun yolda mı yarışalım, ne yapalım? Uzun yolda yarışalım hadi. Böyle boğazın aygırı gibi gideceğim. Pancar motoru gibi. Tada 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 tada. Hadi bakayım. Tekrar en sondan başladık yine, lanet olsun. Fucking shit. Evet, buradan gidiyormuş gibi yapıp aslında son anda bu tarafa doğru giderek buradan bastırıyoruz. Sonra daha sonra ikinci kamerada şöyle yukarıdan bakmak için. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, şimdi buradan bastırıyoruz, dikkatli oluyoruz. Kazalar yapıyorlar. Kaza, kaza, kaza. Dikkat et, götüme çarpacak. Dikkat, dikkat, dikkat. Evet, buradan dikkat ediyoruz. Evet, grill tekrar götümüzden geliyor. Her seferinde olduğu gibi grill yine bizim götümüzden geliyor. Evet, Yağız Reis götümüzden geliyor. Evet, burada içeriden alıyoruz. İçeriden aldık, içeriden aldık. Şurada bir şey var. Hemen içeri dalıyoruz. Daldık. Dikkat. El freni kes. Gazı kes, gazı kes, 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 kes. Dikkat. Bu kere götümden vurmak için dikkat, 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 dikkat. Bas, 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 bas. Evet, yan yola geçti. Evet, dikkatli oluyoruz. Çarpmasın bize diye. Çarpmasın bize diye. Hemen kamerayı üste alıyoruz. Dikkat. Yandan geliyor, evet, çok güzel. At yarışımız devam ediyor tam gaz. Evet, çok güzel. Götümden vuruyor. Bok var. <laughs> Bok var. Bok var. Bok var.
And now for the right price, you can too.
Doctor Stephen Von Singer and his team here at E I I have turned a visit from a nasty surprise into a perfect gift.
Şimdi ee, niye böyle oldu? Neden böyle oldu?
Don't take the chance of having an imperfect baby forced to drown it in the bathtub.
Şimdi tabii bunun ee, bunun tabii sebeplerini konuşmamız lazım.
Choose life, perfectly designed, made for you by science.
Şimdi hep birlikte burada bunun sebepleri araştırılmalı.
Visit us on the web at eugenics incorporated dot com and start designing your perfect baby today.
Şimdi normal şartlarda normal şartlarda tabii ki böyle bir şey olmayacaktı. Ama niye oldu? Şimdi bunu bir konuşalım bir dakika. Şimdi bunu konuşmamızın sebebi bunu konuşmamızın sebebi bak şimdi bak. Gelecek beni indirecek şeyden. Şimdi ee,
嗰條友有古怪啊！
ne diyor lan bu?
嗰條友有古怪啊！
<laughs>
嗰條友有古怪啊！
Oğlum yabancı bir dil konuşuyor bu.
屌你！Why don't you go fuck yourself？
Aha dur dur şey var, dur vurma vurma dur.
嗰條 友有 古怪，屌你啊！
Dur dur. Dur.
Dur şuna bir çıkayım. Oh. Bak bak gitti gitti yarışı bıraktı. Geldi burada. Burada hareket çekiyor bak. Ne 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 reklam var burada? Bak şimdi gidecek oradan da aşağı düşecek. Heh. Şimdi bak bak şimdi bak gelişe bak şimdi bak aşağı düşecek bak bak. Bak bak. Bak. <laughs> Aa düşmedi low. Hello.
Why don't you go
Aha düştü, kafayı çarptı arabaya. Şerefsizim kafayı çarptı arabaya bak. Hareketlere bak.
嗰條友有
Hello, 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 low. La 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 la. Ay ananı.
Time.
Ya. Hello.
嗰條友怪啊！
He he. He.
嗰條友有怪啊！
He. He. Ah.
I'm going to beat
La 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 la. La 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 la. La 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 le. La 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 le. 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 La la le.
條友有
Za para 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 za za gel za gel za. Allah şerefsizim öleceğim. Tek mer şeyim kaldı.
條友有
Dur korkuyorum. Dur gel onu uzaklaştırayım oradan gel. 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 Gel buradayım gel. Gel reis. Gel gel.
Why?
Allah şerefsizim. Aha motor gitti. Dur. Motor gitti şerefsizim motor gitti. Araba da gidiyor. Motor da gitti. Ah. Motor gitti korkuyorum. Ay. Motor gitti motor motor. Motor motor motor. Motor gitti. Motor ah.
Why don't you go fuck
Motor motor. Motor Allah. Motor motor motor. Motor motor motor. Motor motor. Motor motor. Hey.
Let's not draw this out. I'm going to beat your ass.
Evet, çok başarılı anlar. Evet. İnanılmaz anlar yaşanıyor. <laughs> Lan dur, yanlış yere açtım. <laughs> Evet, başlıyoruz tekrardan. Hadi bakalım. Çüke benzeyen yerde yarış. Aa hakikaten low. Dur bundan sonra çüke benzeyen yerde yarış yapacağız. Tamam dur. Tamam tamam. Tamam çükmem. Tamam. Hadi bakayım. Hadi bakayım bas. Heh. Hadi bakayım. Bak şimdi bak. İyice kaza yapacaklar bak. Bak bak Allah'ını seversen bak. Bak bak nasıl bak bak kaza yapacaklar. Dur bak bak. Baba şerefsizim bak. Bak bak nasıl uçuyor bak. Bak nasıl uçuyor. Ananı son anda vallahi kurtardı. <laughs> Evet çok güzel. Yine copyright yiyeceğiz. Evet kanal kapanacak evet. Yani bizdeki e, bizdeki ortam bu. Yani bilmiyorum. Birinci olmak için doğmuşuz yani. Dur bakayım. Buradan böyle gidersek.
Burada freni koyacaksın. Şurada şöyle bir hareket yapacaksın. Sonra arabadan ineceksin. Sonra tekrar arabaya bineceksin. <laughs> Sonra basacaksın. Birinci olacaksın yine. Bay bay. Evet, burada şimdi bekliyoruz geçsinler diye. Geçmiyorlar. Evet, basıyoruz gaza. <laughs> Evet. <laughs> Ya, ya, yarışın ortasında arabada indim çıktım ya. Rezillik ya. Ya insan bu kadar olmasın. Yani bu ne yapayım? Yani elimde değil pampa. Elimde değil reis. <laughs> Baş. Ee, tamam dur, buradan da böyle gidelim. Şarrafsizim ya. Şarrafsizim. Sülalece şarrafsizim ya. Şaşa şa şarrafsizim. Şaşa şa şarrafsizim. Let's go man. Tamam şimdi çük, çükte yarışacağız. Tamam dur. Çük haritasında yarışacağız. <laughs> Bak şimdi çük. Çük haritasını bilmeyenler görecek şimdi. Bak şimdi çükü göreceksiniz. Bak şimdi çük haritası. Daha önce yaşanmamış deneyimler. <laughs> Evet tamam, çük map açacağım. Tamam dur. Dur. Hadi lan. Bak şimdi geliyor, çük map geliyor. <laughs> Ay toplara bak şimdi. Hadi la. Hadi oğlum. Ha, bak dur, nerede o? Bak bak. <laughs> Bak çük. Sağa bakan çük taşakları falan var. Tamam burada yarışalım hadi. Motosikletle mi yarışalım la? Hadi motosikletle yarışalım la. Dur nerede? Ha. Ha. Hadi. Hadi lo. <laughs> Ay. <laughs> Hadi oğlum. Çüke gel, çüke gel, çüke gelin. Hadi bakalım şimdi çüke çük yarışımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet, mükemmel bir şekilde şimdi sizlerle. <laughs> Hadi lan. La oğlum. Bas bas. İçeriden içeriden. Hadi. Aha bomba var. Şerefsizim ben alacağım. Allah kahretsin. <laughs> Alamadım dur. Ha bak kesin uçacaklar ha. Bak ben dedim. Dedim. Demesem de dedim ya. Dedim. Bak bak. Bak nasıl gidiyor bak. Oğlum bazuka aldık. Keşke aslında böyle yarışırken bazuka alınabilseymiş aslında güzel olurmuş. Ah çok güzel oldu. Ha çok güzel oldu. Ha bir de oradan uç. Ha, ha çok güzel. Yani insanı insanı böyle çıldırtıyorsunuz. Bak kaç defadır aynı şeyi yapıyorsunuz. Bak sizinle bunu konuştum daha önceden bak. Kaç defadır aynı muhabbet. Bak gidiyor araba dönüyor orada motor. Ben ne yapayım yani dönüyor. Dönsene gitsene oğlum. Allah Allah. Çıldırtıyorsunuz insanı. Bas bas. Lan bas. Hadi. Az siktir ya. Bas bas bas. Bas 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 bas. Allah kahretsin ya. Hep şeyi kaçırdım ya. Of, hadi be. Ay ne salak bir şey bu. Of. Sinirimden bomba atacağım dur. Alın amına. <laughs> Al. Al bir tane daha. Al. Al ulan. Ah olmadı, kendim patlatacaktım ama. <laughs> Dur bakayım benim sayemde uçan oldu mu la?
Television talk shows have been the domain of and some things.
Ah. Denize uçtu biri. Şerefsizim bak bak. <laughs> Siktir.
Television finally gets it.
<laughs> O ne la öyle?
I don't believe in an eye for an eye. Oh, no.
Reis ne oldu ya?
Because Boss believes in an eye for two eyes, or better yet, an eye for two eyes and an ear and a spleen and maybe a new shirt because this one is covered in entrails.
Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Lan ben buradan yalnız nasıl çıkacağım? Ay dur. Bak bak bak. İnanılmaz inanılmaz. İnanılmaz bak fizikler. Al fizikler sana hadi. Var mı? G T A beşte var mı? Bunu yapabilir misin? Bak. İstediğin her şeyi yapıyorsun. Aha boku yedik. Boku yedik. Ateş etme.
Baz and Jeremy, tune in.
Ne olur yapma. Tamam at beni yeter ki ateş etme. Aha biri daha uçtu şerefsizim. Oha. Oh shit.
Ay, inanılmaz bir şey ya. Pampa ne oldu bize ya böyle? Pampa ne oldu ya? Ne oldu bize? Allah vuruyor. Ertuğrul Reis geldi yine sıçtıracak.
Wanna get jacked on speed with me, honey?
Kesin ateş edecek anasını satayım yine. Çabuk. Ah, suya düştüm. Çık çık. Lan hadi yarışı bitirin de adamlar hadi bitirsinler ya. La buradan çıkılıyor mu acaba? Şu tahtalara çıkabilir miyiz acaba? Hay mınaki. Çıkılmıyor. Ya hepsi geldi buraya. Şimdi bak yarışı bitiremeyeceğiz.
Better keep an eye on this show.
Hadi bakalım, hadi burada mı yapıyoruz? Hadi burada mı yapıyoruz? Hadi o zaman. Hadi o zaman hadi. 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 Lan bir tutamadım. <laughs> Hadi, hadi bakayım hadi. Madem kurtulamayacağız buradan hepimiz hepimiz beraber gideceğiz. Hepimiz beraber. Dur bir dakika dur şöyle bir dakika olmadı. Gel gel suya atla. Bak suya atlayın bir. Heh, gel suda hadi. Hadi karşıya yüzüyoruz gel. Gel yiyorsa karşıya gel. Heh. Hadi bakayım hadi sen de atla. Şimdi bak sen de gel. O da gelecek şimdi bak bak. Gel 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 yüzelim gel. Bak yüzüyormuş gibi yapıyorum bak bak. Bak yüzüyormuş gibi yapıyorum şimdi bak bak. Heh, bak şimdi bak şimdi bak. Ananı. Ah tamam dur onu o gitti. O götürdü. Şimdi bak yukarı çıkıyorum. Bak şimdi yukarı çıkıyorum bak. Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Çık çık çık. Çık. E, çık. <laughs> Suya atmaya çalışıyor. Amaç oydu. Neyse hadi öldür ya. Hadi biri öldürün bir öldürün. Ah. Ah. Tamam hadi. Oh ben bitireceğim. Dur. Dur. Ben birinci olacağım. Bas bas. Tamam bir şeyi bitiremiyorsunuz. Her boku ben yapıyorum. Şurada bir köprü var. Köprüden mi uçsak ne yapsak? Çıldırtıyorsunuz insanı ya. Ha, şimdi koşuyorlar tabii. Motor bitti. Motor bitti tabii. Şimdi koşuyor böyle bakıyor böyle. Oğuz abi motor gitti ya. Diye koşturuyorlar onlar şimdi. Dur bakayım. Hadi bakayım. Bu ne la? Bak bak hey yavrum hey. Bak bak ne gidermişim be. Hey hey be. Hey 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 hey. Gideyim de yola ateş atayım dur. Heh. Fren fren. Ah yavaş. Şarrafsızım beşinci bitireceğim. Bak bak daha bak bak o motor. Aha. Dur. Gel. Gel. Gel Pampa gel. Gel. Gel reis gel. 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 Gel bir dakika şöyle dur. Heh. Dur şöyle dur. <laughs> Siktir bitti. <laughs> Bak şimdi ben nasıl birinci olacağım bak. Bak ben biliyorum bu işi bak. Bak nasıl birinci olacağım. Allah. Bak bak hareketlere bak. Allah Allah. Yapay zekanın da kafası karıştı. Lan dedi ne manyaklarla uğraşıyoruz dedi ya. Bir tane